Herkese merhabalar arkadaşlar. Sesim biraz değişik çıkabilir çünkü ben hastayım. Bugün sizlerle birlikte şirin mi şirin, tontiş tontiş bir tırtıl yapacağız. Malzemelerimize geçelim. Hı? Bu kalem ağzını çizmek için kırmızı, bir çorap ve süslemeler. Elim çok alamıyor. Çünkü çok küçük elim. Bunu demiştim. Yapıştırıcı, pompon, oynar gözler ve tırt, ay tırtıl dedim, toka ve pamuk, pamuk. Çok güzel. Hadi başlayalım. Ay. Ay, ama pamuk çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi çorbamıza dolduruyoruz. İyice doldurmalıyız ki tırtılımız güzel olsun ve düzenli olsun. Ve pofuduk çok güzel olsun. Pofuduk ne ya? Güzel yumuşak olsun. Çıkartamadım şu an. Arkadaşlar doldurması biraz dondurma mı dedim? Arkadaşlar doldurması biraz zormuş. Benim çıkar, çıkartamadım. Benim yine çıkmadı. Olmuş. Ama doldurması biraz eğlenceli. Doldurması biraz yumuşak. Bir daha kesin zaten. Biraz daha. Ve bitti. Bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi lastiklerde toplayamıyorum. Hı, şimdi topladım. Şöyle geç. Daha sonra ne? Bir tanesi tamam. Şimdi kırmızı da. Arkadaşlar şimdi tırtılın yuvarlaklarını yapacağız. Önce kafadan. Kafası bu kadar olsun mu? Bence olsun. <laughs> Çok şeker oldu. Şimdi belli oldu. Ben abimden yardım alıp geliyorum. Arkadaşlar ben abimden yardım aldım. Abim nerede diye soruyorsunuz. Abimin sınavları başlamış ve ders çalışıyor. Ve şimdi gözlerinde. Gözleri çok tatlış. <laughs> İnşallah doğru yapıştırırım. Çok tatlı olacak. Okey. Şimdi burnuna yapıştıracağız. Arkadaşlar hangi renk biliyor musunuz? Blue yani mavi. Ay çiçek sen buraya gelmeyeceksin. Sen ondan sonra değil mi? <clears throat> Ya bir sıkın dursun. Çok eğlenceli yapması.
<laughs> Şimdi ağzında. Kırmızı böyle çok güzel. Kırmızının İngilizcesi de red. <laughs> Biraz bundan garip mi oldu? Neyse. <laughs> Ama çok tatlış oluyor. İyi. Ben buna çok güzel uyurum. Arkadaşlar acaba hangisini süslesem? Acaba çiçeklerle mi? Acaba buna mı? Acaba buna mı? Acaba bununla mı? Acaba hangisi yakışacak? Hey, hey. Güzel dondu. Şey. Nereden çıktı ya? Neyse. Hmm. Bu biraz büyük oldu. Şimdi deneyelim. Şimdi gözünü kapattı. Galiba bunda. Bunu yapacağım. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Hem de çok güzel. Hadi yapalım. Neymiş? Bakalım. Yapıştırıcı yine. Önce bu. Hadi çıksana. Çıktı. Çıkabildiği kadar çıktı arkadaşlar. Hop. <laughs> Ya ama çok tatlış oluyor arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar çiçeklerle antenlerini yapacağım. Ama e- eğlenceli yapması.
En iyisi ben yine abimden yardım alayım. Abimden yardım aldım ve geldim tırtılımın son hali. Arkadaşlar sence antenleri güzel oldu değil mi? Çiçekli çiçekli çünkü. Arkadaşlar daha önceden de yapmıştım ben. He, e, biliyorsunuz da ki ben e, ana sınıfına gidiyorum. Canlı derste yapmıştım. Bu da çok yumuşak, bu da çok yumuşak. En çok hangisi güzel? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.